Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere çeşitli bölme problemleri çözeceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce siz videoyu durdurup kendi çözümünüzü yapın. Daha sonra benim yaptığım çözümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Birinci sorudan başlayalım isterseniz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen okuyorum. 24 kalem dörderli olarak eşit bir şekilde kutulara yerleştirildi. Buna göre kalemler kaç kutuya yerleştirilmiş olur? Burada bütün kalem sayımız 24 ve dörder dörder paylaştırılmış. O zaman ne yapmalıyız biz? Eşit olarak paylaştırıldığına göre bölme işlemi yapmalıyız. 24'ü 4'e böleceğiz ve dörder dörder sayacağız. Sayarken isterseniz parmağınızla ya da kenara böyle işaret koyarak benim şimdi yapacağım gibi sayabilirsiniz. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 24'te duruyorum. Niye? Çünkü 24 tane kalem var. Daha fazla sayarsam kalem sayısını geçmiş olacağım. O yüzden 24'te duruyoruz. Kaç defa saydık? Bakın 6 defa. Demek ki cevabımız 6 olacakmış. 6 defa saydığımızda ne çıktı? 24. Bir de bölme işlemi yaptığımızda burada bir çıkarma yapmamız gerekiyor. Niye? Çünkü acaba kalem kaldı mı? Arttı mı? Kalan var mı? Bunları göreceğiz. 6 defa saydığımızda 24 çıkmıştı değil mi? 24 yazdık ve 0, 0. Bakın hiç kalem kalmamış. Demek ki 6 kutuya eşit olarak paylaştırılmış diyeceğiz ve bu şekilde cevabı yapmış olacağız. Bölme işlemini daha kolay yapmak istiyorsanız ikişer ikişer, üçer üçer, dörder dörder, beşer beşer saymaları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Böylece kolayca cevabı bulursunuz. Ya da çarpım tablosunu ezberlemenizi tavsiye ediyorum ben size. Çarpım tablosunu da ezberlerseniz hemen cevapları kolayca bulursunuz. İkinci soruyu yapalım. Değişik bir soru. Birler basamağında 4 rakamı olan iki basamaklı en küçük sayıyı 2'ye bölersek sonuç ne olur? Şimdi birler basamağında 4 olan şuraya yapalım. Mesela birler basamağına 4 yazdık. 2 basamaklıymış ve en küçükmüş. En küçük olması için o zaman ben onlar basamağına kimi koymalıyım? 0'ı koyamam başa. Çünkü 0 başa gelince sayımız 2 basamaklı olmaz. 0'ın başta değeri olmuyor çünkü. O zaman en küçük olması için 1'i koyuyorum. Bakın ne oldu? 14 oldu sayımız. Ve bu sayıyı bulmuş olduk. Bu sayıyı 2'ye bölersek diyor. Hemen bölelim.
Evet, 14'ü 2'ye böleceğiz. Ne yapacağız? İkişer ikişer sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bakın kaç defa? 7 defa saydım. O zaman buraya 7 koyuyorum. 7 defa saydığımda 14 oldu. Ve bu şekilde bölmeyi bitiriyorum. Cevabımız 7 oldu. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Ahmet'in 16 tane cevizi var. Babası Ahmet'e 5 ceviz daha verdi. Ahmet bu cevizlerini iki arkadaşı ile eşit olarak paylaşırsa her birine kaçar tane ceviz düşer? Zor bir soru. Öğrencilerin genelde hata yaptığı bir soru. Şimdi göstereceğim nerede yanlış yaptıklarını. Ahmet'in 16 cevizi varmış. Şunu bir yazalım ilk önce. 5 ceviz de babası vermiş. Onu da bir toplayalım. Bakalım Ahmet'in kaç cevizi oldu. 6, 5 daha 11. Elde var 1. Verdim komşuya. Oldu burası 2. Ahmet'in 21 cevizi oldu. Ve öğrenciler işte burada hata yapıyorlar. Şimdi Ahmet bu cevizlerini iki arkadaşı ile eşit olarak paylaştı deyince 21'i 2'ye bölüyorlar. Ve cevap yanlış çıkıyor. Niye? Çünkü Ahmet bu cevizlerini iki arkadaşıyla paylaştı ama Ahmet'in kendisi de var. Yani toplamda 3 çocuk oluyor. İki arkadaşı var, bir de kendisi var. O yüzden 21'i 3'e bölmemiz lazım. 2'ye değil. Evet. 21'de 3 kaç defa var? Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 defa varmış. 7 kere 3, 21. Ve hiç ceviz kalmadı. Her çocuğa 7 ceviz düşmüş oluyor. Bu şekilde yaptık cevabımızı. 4. Bir bölme işleminde bölünen sayı 36, bölen sayı 4 olduğuna göre bölüm kaçtır? Bir bölme işleminde diyor. Bölünen sayı yani şurası. 36'ymış. Yazalım. Bölen sayı yani burası. 4'müş. Yazalım. Bölüm yani burası. Zaten biz de burayı bulacağız. Yani 36'yı 4'e böleceğiz. 36'da 4 kaç defa var? Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Evet, 9 defa var. Bakın sevgili öğrenciler, her defasında böyle saymak istemiyorsanız dediğim gibi çarpım tablosunu ezberlerseniz çok iyi olur. Evet, 9 defa saydığımızda 36 çıktı. Evet, demek ki cevap 9 oluyormuş. Bu şekilde yapmış olduk. Geldik 5. soruya. Baba 27 lirayı 3 kardeşe eşit olarak paylaştırıyor. Anne de 15 lirayı 3 kardeşe eşit olarak paylaştırıyor. Bu durumda kardeşlerin her birinin kaç lirası olur diyor sorumuz. İlk önce babayı hesaplayalım. 27 lirayı paylaştırmış ve 3 kardeşe vermiş. 27'yi 3'e bölelim. Sayalım bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 9 defa. 9 kere 3 27 oldu.
Evet, babanın paylaşımından her kardeşe 9 lira düştü. Peki anne 15 lirayı paylaştırmıştı. 15'i de 3'e bölelim. 3 kardeşe. 3, 6, 9, 12, 15. 5 defa saydık. O zaman cevap 5 çıktı. Bu şekilde buradaki bölmeyi de bitirdik. Babanın paylaştırdıklarından 9 lira elde ettiler. Annenin verdiklerinden, paylaştırdıklarından da 5 lira düştü. O zaman bir kardeşe bakalım kaç lira düşüyor. Babadan 9 lira alıyor. Anneden 5 lira alıyor. 9 ile 5'i topluyoruz. Demek ki her kardeş 14'er lira para edinmişler. Bu şekilde paylaşımdan sonra cevabı bu şekilde bulmuş olduk. 6. Evimizde her gün 3 ekmek tüketiliyor. 18 ekmek kaç günde tüketilir diyor. Burada 18 ekmeği her gün 3'er tane yendiğine göre üçer üçer gruplandıracağız. Yani böleceğiz. Sayalım şimdi üçer üçer. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 çıktı. 6 kere 3, 18. Evet, bu şekilde her gün 3 ekmek tüketildiğinde demek ki 6 günde bitiyormuş 18 ekmek. Cevabı yapmış olduk. 7. soru. Mustafa 35 sayfalık kitabı her gün eşit şekilde 5'er sayfa okuyarak bitirdi. Buna göre Mustafa kitabı kaç günde bitirmiştir? Evet, kitabın tamamı 35 sayfaymış ve her gün beşer beşer okumuş. O yüzden beşer beşer gruplandırmalıyız. Sayalım bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7 defa saydık. O zaman 7 kere 5 35 oluyor. Çıkarıyoruz. Demek ki Mustafa kitabı 7 günde bitiriyormuş. Bu şekilde cevabı yapmış olduk. 8. sorumuz ve son sorumuz. Onlar basamağında 4 olan en büyük iki basamaklı doğal sayının 9 eksiğini 5'e böldüğümüzde sonuç kaç olur? Evet, zor bir soru. İlk önce sayımızı bulalım. Onlar basamağında 4 varmış. Tamam, bunu bir yazalım. Sonra en büyük iki basamaklı diyor. Yani iki basamaklı olacak. O zaman birler basamağında bir rakam koyacağız. En büyük olması için kimi koymamız lazım? Tabii ki 9'u koymamız lazım. Ve sayımız çıktı. 49 oldu. Ve bu sayının 9 eksiğini, 9 eksiği dediğine göre ilk önce 9 eksiğini bulalım. 9'dan 9 çıktı. 0. 4'ten çıkaracak bir şey yok. 40 kaldı. Bu sayıyı da 5'e böldüğümüzde sonuç kaç olur diyor. Şimdi 40'ı da 5'e bölersek cevabı bulmuş olacağız.
Evet, kaç defa sayabiliriz? Sayalım bakalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Evet, 8 defa saydık. O zaman 8 yazıyoruz cevaba. 8 defa saydığımızda 40 oldu. Ve cevabımız 8 çıktı. Bu şekilde son sorumuzu da tamamlamış olduk. Umarım sizler için yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.